Oğlum, ne yapıyorsun Pars? Havlunun içindeki ne? Vav, kamyon mu? Ne yaptın, kamyonu yıkadın mı? Yavaş. Nasıl yıkadın? Bu kabın içinde mi yıkıyorsun?
Evet.
Göster bakalım. Elindeki ne? Elindeki ne babacığım?
Ne?
İğne. Ne yapıyorsun? Oradan suyu çekiyorsun, kamyona mı itiyorsun?
Evet bak.
Yap bakalım, görelim hadi. Oo, çek çek çek. Tekerleklerini de yıka Pars.
Bak.
Kamyonu yan yatır. Bakayım. Oo, çok temiz olmuş. Tekerleklerini de yıka bakalım hadi, bir daha yap.
Pisti zaten.
Pis miydi?
Evet. Halı da pislenmiş.
Süper. Tekerleklerini de sıksana. Biraz da tekerleklerini sık, tekerleklerini temizle.
Bak.
Su mu birikti?
Evet.
Bakayım. Evet, bir sürü su bir.
Mamuk doldu.
Yağmur mu doğdu?
Mamuk suyu doldu.
Yağmur suyu doldu. Ha.
Mama yağıyor soğan.
Aa, yağmur yağdırdı Pars ama dışarı gelmesin, olur mu? Halı ıslanmasın.
Mama yağıyor.
Tamam, şimdi biraz da tekerleklerini yıka, önünü yıka, ön camını yıka, bak şoför tarafını yıka. Biraz da şöyle yıkasana.
Hayır.
Böyle yıka.
Su kukulu soğan.
Su dökülmez.
Hayır, bu kasadaki su böyle kukulu.
Kasadaki su mu dökülmesin mi?
Bak sudan kukulu.
Tamam, hadi doldur o zaman bakalım. Kasayı komple doldur bakalım hadi. Sonra ne yapıyorsun? Kuruluyor musun?
Evet.
Nerede kuruluyorsun?
Burada.
Oradaki havluyla mı?
Benim burada makinem var. Onlar kulu.
Havluyu ser bakalım yan tarafına. Havluyu ser. Çok güzel, aferin. Orada kuruluyor musun sonra?
Evet, bu benim makinem.
O senin makinen. Havlu makinesi değil mi? Bak şöyle yapalım mı? Bunu birazcık böyle kenara alayım ben. Sen burada yine yıka. Sonra havluyu alırsın, olur mu?
Evet.
Bak böyle çok daha güzel oldu.
Dur.
Şimdi kurulamaya mı geçiyorsun? Ama içinde su var. Suyu boşalt tasa. Yoksa havlu çok ıslanır ama.
Hayır bak. Hayır. Havlu.
Havlu çok ıslanır babacığım. Sonra havlu bir daha kurulamaz senin arabanı. Şimdi kurulayabilirsin. Kurulayacak mısın?
Hı, çok güzel oldu. Bunu yıkayamıyoruz değil mi? O çok büyük çünkü. Bu çok büyük.
Hayır, bu tasa sığıyor bak.
Sığmaz, sığmaz.
Bak.
Sığmıyor oğlum.
Bak böyle dur.
Öyle olursa olur, evet.
Böyle yapın.
Hadi kamyonu kurula, kamyon üşüyecek. Hızlıca kamyon kurulaması yap, yoksa kamyon çok üşür Pars. Üşümesin kamyonumuz. Oldu mu?
Hayır. Kasasını da
Kasasını da kurula, tekerleklerini kurula. Kasasını kaldır, altını da kurula. Bak oralar ıslak.
sana söyleyeyim.
Kurula bakalım.
Sana söyleyeyim buraya.
Ser yine.
Hepsi de ona buradan baksın.
Kepçe ona mı baksın kepçe oradan?
Evet.
İzlesin değil mi nasıl kurulandığını?
Evet.
Tamam. Hadi yap bakalım, nasıl yapacaksın şimdi? Kamyon ıslak mı?
Evet. Böyle git.
Öyle gidince de tekerlekleri mi kuruyor?
Bak.
Bakayım. Tekerlekleri de kurumuş, tamam. Kasasının altı ıslak sanki Pars. Ha, öyle yapınca süzülecek değil mi sular? Bakayım, burada damlacıklar var. Koy bakalım. Bak böyle koy. Bak burada damlacıklar var. Onlar kuruyacak değil mi?
Bak.
Hı, bakayım.
İçine bak şöyle.
Evet, kurumuş. Tamam.
Sonra kullanmamış bak.
Bakayım nereler? Ha, jantları mı?
Jantlar.
Jantları da kuruyacak, kuruyacak. Kurudu mu? Bakayım. Az kaldı, az kaldı.
Bak.
Bakayım.
Jantın içinde de var.
Var mı?
Evet, onunla dönüyor.
Burada da var. Bakalım kamyonun altında da var bak. Kasasının altında da var. Evet, ıslak hala oralar. Oraları havluyla şöyle mi yapsak acaba? Şöyle mi yapsak acaba Pars?
Evet öyle.
Heh. Öyle yaparsan sanki daha hızlı kurur. Dene bakalım.
Denedim.
Oluyor mu?
Bak oldu.
Oldu mu? Tamam. Tamam, süper.
Bunu şuraya da koyayım.
Aa, çok güzel oğlum.
Bunları da koyayım.
Oraları da kurula, evet. Kurulunca oluyor değil mi? Tornavida ile matkap ne yapıyor? Burada tornavida ile matkap var.
Bak dedi bu.
Bir şey diyeceğim. Acaba kamyonun tekerleklerini tamir mi etsek?
Evet.
Hem yıkadık hem de tekerleklerini tamir edelim. Diğer tekerleklerini de tamir et.
Oo, çok hızlı tamir ettin. Tamam, tornavidayla da birazcık sık şimdi.
Sıktım.
Hı. Tamam. Sanki tornavida bunun için.
Evet bak boyası.
Yap bakalım, sök bakalım onu. Nasıl sökülüyor? Bak bu tepesi de çıkıyor değil mi Pars?
Bak. Sen bak önde getirdi bunu.
Kim getirdi bunu?
Ve markette vardı bunda.
Kim getirdi bunu sana?
Önde getirdi.
Önder abi getirdi değil mi? Sana doğum günü hediyesi getirdi. Çok güzel bir oyuncak getirdi hem de.
Evet Eylül.
Onun da kızı oldu değil mi? Eylül değil mi adı?
Evet.
Neydi adı? Eylül. Sen onu sevdin mi? Çok tatlı değil mi?
Öndenin de yoğurtu vardı zaten.
Önder'in de mi robotu var?
Bizim adı, bizim yoğurtunun adı Fasulye.
Bizim robottan mı var?
Evet zaten bu falan giyiyor.
Evet.
Bak
Hadi şurayı sök, burayı da sök. Sonra geri tak.
şöyle
Ha, öyle yaparsan kepçesi çıkıyor. O zaman geri tak, geri tak. Hemen tamir et onu, geri tak yerine. Tak bakalım tornavidayla sık. Heh, aferin sana.
bak birazcık kapandı suyu.
Aferin. Yok, sen şimdi sıkınca orası oturacak.
Bak birazcık kapanmaya başladı.
Bak kapandı, evet. Sıkınca oturacak o. Sonra bak burada da şoför mahalli var. Ama orayı çıkartmışsın. Burası ne? Burada motor var Pars.
Ben bak kapatmadım bak.
Bak burada motor var.
Çıkarmadım. Evet orada.
Tekerlekleri de çıkıyor mu? Çıkart bakalım tekerleklerini bir tanesini.
Evet bak.
Tamir edelim tekerlekleri.
Tamam.
Aa, tekerleği yıkayabilirsin. Tekerleği çıkartıp yıkasana Pars.
Evet.
Sonra kurula. Tamam, çıktı. Şimdi tekerleği yıka bakalım. Havuza al. Heh. Oo, su da sık. Nerede senin iğnen?
Evet.
İğne nereye gitti? Ha bak burada.
Bu böyle dönüş suydu.
Dönüyor mu?
Evet.
Şimdi bir kere su fışkırt.
Bak o delikten su gelecek.
Tamam. Jantlarını da su sık. Çok güzel oldu. Şimdi kurulayabilirsin. Şimdi tekerlek temizlendi.
Kan.
Şimdi kurula bence. Koy buraya. Kurula bakalım. Şöyle içini, jantlarını falan kurula. Aferin.
Önde getir.
Evet, Önder getirdi.
Evet bunun tırı vardı.
Şimdi takabilirsin. Şimdi tak bakalım. Şimdi kurudu o lastikler.
Bak suyası da o. Olmaz.
Orası da ıslak kalmış. Orayı da kurula.
Su deliği.
Su deliğinin
Tamam, orası da oldu. Şimdi tak bakalım lastiğini. Lastiğini oldu artık. Aferin sana. Tak bakalım vidasını da tak. Nerede tornavidan? Arkanda. Tak bakalım vidasını.
Damperli kamyon bu.
Evet, damperli kamyonun da orada dursun senin. Şimdi bu kepçeyi bir tamir et.
Zaten markete gelmiş bu zaten.
Markete mi gelmiş ondan?
Evet, kargocu abi getirmiş markete. Evet.
Kargocu abi mi getirdi sana, marketten mi aldık?
Evet, markette. Zaten bak onun üstü var.
Orada da var değil mi?
Evet.
Evet.
Bak bu da
Hangisi?
su.
O diğer oyun o eşi mi onun?
Bak. Bak bu da sarı bu.
Bunlar arkadaş.
Evet.
Şimdi sen bu...
Bunun üstü vardı. Evet.
Tamam.
Bunun üstü vardı.
Onu buluruz. Sonra buluruz onu. Sen bu lastiği tamir ettin mi?
Evet.
Sıktın mı vidasını?
Şimdi bu lastiği.
O lastiği mi yapacaksın?
Evet, şimdi bu lastiği yıkayacağım.
Tamam, yap bakalım hadi.
Bak pislik çıkmış bak.
Bakalım. Evet.
Pislik.
Evet, evet.
Pislik zaten o. Şimdi bu arka tekerlek. Bu bir